Yıllarca hizmet ettikleri silahlı kuvvetlerden bir anda kapı dışarı edildiler. Hem de bütün sosyal haklarından mahrum bırakılarak. Hiçbir savunma hakkı tanınmadan. Onlar yaş kararıyla ordudan ihraç edilen askerler.
12 Eylül referandumu ordudan ihraç edilen subay ve astsubayları için çok farklı bir anlam taşıyor. Sorgusuz sualsiz hiçbir savunma imkanı verilmeden ordudan atılan askerler haklarını arayabilecek mi? 12 Eylül'deki referandumda işte bu sorunun cevabı belli olacak.
Bizi ordudan niçin attıklarını öğrenmemiz lazım.
Arkamdan vurulmuş gibi hissettim.
Abdullah Öcalan'a tanınan hak bize tanınmamıştır.
İade itibar bekliyoruz. Çoluğum çocuğum bekliyor.
Belki haksızlar. Ama bir söylesinler bakalım niye attılar?
Referandumda evet çıkarsa Yüksek Askeri Şura'nın terfi işlemleriyle kadrosuzluk nedeniyle emekliye ayırma hariç her türlü ilişik kesme kararlarına karşı yargı yolu açılacak. Disiplinsizlik gibi çok soyut bir suçlamayla ordudan atılan subay ve astsubaylara haklarını mahkemelerde arama imkanı doğacak. Hulusi Gülen 12 Eylül'ü iple çeken yaş mağdurlarından biri.
Bir ay öncesinde başarılarımdan ötürü ödül verilmesi için Kara Kuvvetlerine teklif edilmiş bir insandım. Ben her yıl kıdem sırası sicil kitaplarında devrelerimin birincisi olarak yer alıyordum. Okul birincisi olarak mezun olmuştum. Hiçbir gerekçesi yoktu disiplinsiz oldum. Son güne kadar takdirler veriyorsunuz. Devre birincisi oluyorum. Ben bu disiplinli olduğum için oldum. Bir gün diyorsunuz ki disiplinsiz.
Hulusi Gülen namaz kıldığı ve eşi başörtülü olduğu için ordudan atıldığını söyledi.
Gerekçe belli. Yani hanımın başı örtülü, ben de alenen namaz kılıyorum. Yıllar önce bunlar mesele değildi yani o dönemde ama 28 Şubat sürecinde bir şekilde mesele olmaya başladı. Yani çok da garipsedik. Yahu düşmanın üzerine gidecek insanda iman aranır. Yani hani hiçbir şeye yaramasa bu iman saldırırken yarar ya, bundan istifade et bari, benim imanımdan istifade et bari.
Gülen'in en büyük üzüntüsü kendilerine yargılanma hakkı bile verilmemiş olması. Verdiği bir örnek çok çarpıcı.
Benim bir altımda 2 yıl boyunca maaşını alarak açıkta olan bir personel vardı. Bu mahkemede yargılanıyordu. Suçu da şuydu. O cüzi asker parası vardır. Ona tenezzül etmiş, onu zimmetine geçirmiş, askeri mahkemede yargılanıyordu. Onun yargılanıp benim yargılanmadan ihraç edilmem, ki ihraç edilme bir cezadır. Çoluğumla çocuğumla kapı dışarı edildim. Maaşsız bir şekilde kapı dışarı edildim. Bu beni cezalandırmadı. Ağrıma bu gitti. Asker parasına tenezzül etmiş birisi yargılandı, ben yargılanmadım.
Hulusi Gülen'in ihraç kararını duyduktan sonra yaşadıklarını anlatırken kullandığı ifadeler olup bitenleri anlatmaya yetiyor.
1998'den bu yana işte 12 yıl oldu. Ben çok sevdiğim arkadaşlarımla görüşemiyorum telefonda. Onlara zarar gelecek diye.
Yani onlardan beni arayanlar oluyor ve bunlara cevap vermek istemiyorum. Onlar zarar görecek diye bu bana çok koydu. Ben suçlu diye oradan uzaklaştırılmış olsaydım, benim ayrılış kararım geldi. Ertesi gün bütün birliği topladılar ve bana ayrılış merasimi yaptılar. Yani ayrılan birine verin, plaket verdiler. Evimde duruyor plaket yani. Arkadaşlarım beni böyle hissetmiyor. Beni vatansever biliyor. Yani ben hakikaten onlara da demiştim. Hulusi Gülen'i siz bugüne kadar nasıl tanıdıysanız aynen de öyledir Hulusi Gülen.
Gülen sadece kendisinin değil çocukları ve eşinin de iade-i itibar için 12 Eylül'ü beklediğini söyledi.
Bu ülke işte vergilerle yetiştirdi, tonlarca masraf yaptı ve benden istifade etmedi yani. Etmedi. Şimdi bu referandumda inşallah iade itibarı gelecek. İade itibar bekliyoruz. Çoluğum çocuğum bekliyor. Çoluğum çocuğum bekliyor bunu.
Binbaşı rütbesindeyken emekliliğine kısa bir süre kala ordudan ihraç edilen İbrahim Töre'de yargılanmadan cezalandırılmalarına tepkili.
Abdullah Öcalan'a tanınan hak bize tanınmamıştır. Ya diyoruz ki bizi yargılayın. Hem de mevcut şeylerde, adalet mekanizmaları içerisinde, mahkemelerde. Fakat eğer bir şey yargılanmıyorsa, bir şey kaçırılıyorsa yapılan bir yanlış vardır.
İbrahim Töre'nin atılma gerekçesi de aynı: disiplinsizlik, yani namaz ve başörtüsü.
Benim dedem Kop Dağları'na 1. Harbi'nde Kop Dağları'nı Ruslarla harp etmiş. İstiklal Harbi'ni yaşamış, Sakarya Harbi'ne katılmış, ta İzmir'e kadar gelmiş. Yaralanmış, muhabere çavuşuymuş. Ve 30 yaşına doğru gelmiş eve. Hatta öyle derdi. Oğlum derdi ya biz evleneceğiz, çocuğumuz olacak, biz yuva kuracağız. Bu hayalimize gelmezdi. Şimdi biz o ruhla yetiştik. O değerleri savunurken o değerleri savunmaktan atılıyorsunuz. Benim dedem 5 vakit namazında İstiklal Harbi'ni yapan insan. Bütün şimdi hayatta olsaydı mesela dede ben işte namaz kıldığım için gelinin tesettürlü olduğu için atıldı. Bunu nasıl anlatacaktı? Bu ecdada bu nasıl anlatılır? Bu şehitlere nasıl anlatılır?
İbrahim Töre, 12 Eylül'ün binlerce askeri haksız yere ordudan atan 28 Şubat zihniyetiyle hesaplaşmak için büyük bir fırsat olduğunun altını çizdi.
Ya bu bir yıkımdır yani. İbrahim Töre bir şey kaybetmez. Allah için yapan adam bir şey kaybetmez. Biz inanan insanlarız. Fakat toplum, millet kaybetmektedir. Yani bunun işte görülmesi icap ediyor. O bakımdan referandum bu millet için de bir fırsattır. Biz kimsenin bize üzülmesini istemiyoruz. Öyle bir şeyimiz yok. Ama yapılan yanlış inancımızdan ötürüdür. O bizi tarihimizle, dinimizle, inancımıza, milli değerlerimizle bağlayan yani mukaddes değerlere düşmanlık vardır burada. İbrahim Töre düşmanlık yapılmamıştır.
Sadece Gülen ve Töre değil, her bir yaş mağdurunun ayrı bir hikayesi var. Tıpkı düzmece bir ihbar mektubuyla GATA'dan ihraç edilen Profesör Doktor Mustafa Kahramanyol gibi. İhraç kararlarının altında imzası bulunan dönemin Cumhurbaşkanı Demirel'in Kahramanyol'a söylediği bir cümle 28 Şubat sürecinde yaşanan hukuksuzlukları özetliyor.
Dedi ki, doktor hatırlamıyorum ne söylediklerini. Ama ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı iken beni kulağımdan tutup 9 sene dört duvar arasında beklettiler. Bir bana başbakan olarak bunu yapabiliyorlarsa sana yapılan az sayılır.